Gerçekten bir ailem varmış gibi hissediyorum. İlk defa birine ait hissediyorum.
Ben de hayatımın sonuna kadar sadece seninle olmak istiyorum.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Allah muhabbetinizi artırsın. Ne işin var senin burada? Gemilerini mi getirmeye çalışıyorsun? Sen amacın ne ya?
Afiyet olsun şans alanlar.
Konağın yeni sahibiyim.
Siyah Kalp dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Son fragmanda gördüğümüz gibi Cihan Melek'e evlilik teklifi edecek, Melek ise çok mutlu olup kabul edecek. Nuh ise her zamanki gibi çok ileri gidip ikisinin arasına girecek. Nuh'un artık durup Melek ve Cihan'ın mutlu olmasını isteyenler birer yorum ve beğeni atsınlar. Fakat artık Cihan'ın da tepesine kadar gelmiştir ve Nuh ile kavga eder. Nuh'un bu dayağı hak ettiğini düşünenler aşağıdan abone olarak kendilerini belli etsinler. Her ne olsa da sonunda Melek ve Cihan evlenecekler. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.